Merhaba arkadaşlar. Bu sefer daha geniş bir alana park edeceğiz. İki park arasındaki farkları anlatacağız. Evet, baktığımız zaman dikiz aynalarını hemen hemen kendimize göre eşit olduğu konum bizim istediğimiz konum. Çünkü alanımız geniş. Bakın dikiz aynaları bakış açımızda eşit olacak. Geri vites aldık. Sağa yanaşacağımız için tam sağa çevirdik. Aynamızı şöyle bir kaldıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada neye bakıyorduk? Buradan geliyoruz. Bakın arkadaki aracın tamamını görmek istiyorduk burada. Alanımız genişse şu şekilde tamamını görmek istiyoruz. Direksiyonu düzleyip şimdi geri geri geliyoruz. Ne yapacaktık arkadaşlar? Yan taraftaki aracın şu şekilde yarısını görmeye mütakip direksiyonumuzu çeviriyoruz, kırıyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Bakın evet, ön taraftan da baktık, yan taraftan da baktık. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bu noktada direksiyonumuzu tekrar, alanımız geniş, rahat hareket edebiliriz. Yapıp bakın şu şekilde artık aracımızı ortalayabiliriz. Baktığınız zaman yan taraftan parkımız zaten olmuş durumda. Açıyoruz. Alanımız genişlemiştik. Bakın geniş alanlarda park sistemimizde bu şekilde oluyor. Arasındaki farklar gördüğünüz gibi tamamıyla bizim aldığımız noktasal farklar arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olursanız seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.